Türk milletinin büyük kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete uğurlanışının 82. yıl dönümünde saygı, özlem ve rahmetle anıyoruz. Atatürk'üm, işte 10 Kasım yine. Dalgalanır ağaçlarla oğullar, dalgalanır oğullarla nineler, dalgalanır ninelerle genç kızlar. Özlemin ta yüreğime işlemiş. Seni bulmak, seni görmek için ben bütün toprak altıyla barışacağım. Ereceğim sana usta, barışta, başarıda. Öyle güçlüsün ki güçleneceğim. Öyle yücesin ki yüceleceğim. Düşüne düşüne seni kocaman, kocaman dağlara, dağlara karışacağım. Ozan mıyım, ordu muyum, su muyum anlaşılmaz çağlar. Upuzun allığı yüreğimde ülkünün. Sanki bayrak bir kalemdir, sanki gökler bir kağıt. Sanki ellerim gece, sanki ellerim gündüz. Yazacağım seni daha, bir daha. Ben senin ölümünle yarışacağım.
Ben seni hiç görmeden sevdim. Sesini hiç duymadan hissettim. Yokluğun belki de ilk hüznümdü. Atam sana kavuşmadan özledim. Varlığın dağ taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde. Varlığın dağ taş deniz ülkemde.